Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Baran tam Dilan'a açılacakken Dilan'ın Baran'ın asla karısı olmayacağım demesi Baran'ı çok üzdü. Ancak gelecek bölümlerde Baran Dilan'ın yaşadıklarından dolayı bu şekilde düşünmesinin normal olabileceğini karşılayacak ve Dilan'a karşı keskin sert tavır almayacak, yumuşatmaya çalışacak arayı. Dilan'ın da önümüzdeki süreçte Baran'ın aslında ona ne kadar aşık olduğunu anlayınca ne büyük bir hata yaptığını anlayacağını düşünmekteyim. Dilan'ın e, küpesi düşüyor ve Baran küpesini e, tekrar e, yerden alıp kulağına koyarken az ev, önceki videomuzda belirttiğimiz gibi her fırsatı değerlendiriyor ve Dilan'a karşı yakınlaşmaya çalışıyor. Dilan'ı hissetmeye çalışıyor, öyle izah edelim. Tabii Dilan'ın söylediklerinden sonra bakın bu sahnede e, muhtemelen o yemek dönüşü e, eve gelecek ve e, Dilan'ın söylediklerini düşününce elindeki yüzüğü fırlatıp atacak. Sonrasında zaten Dilan ve Baran e, mutfakta yine karşılaşıyorlar. E, burada elinde ilaçlar var Dilan'ın. Kudret Bey'in ilaçlarıyla alakalı ilgileniyor. Tabii Dilan bu süreci biraz Kudret Bey'in yanına gidip gelerek e, hani e, o içindeki utangaçlığı diyelim. Çünkü Baran onun söylediklerini duyduğu için illaki Dilan da üzülüyordur bu duruma. E, Kudret Bey'in yanına gidip gelir e, gelince e, biraz kendini e, rahatlatmaya çalışacak. E, Gül ve e, Fırat'a gelirsek e, ilk video, önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi Derya'nın Fırat'la ilgili yeni bir planı olabilir. Bu arada fragman sonunda bir kız geliyor e, ve e, konağa gelirken bavuluyla geliyor. Tabii e, herkes acaba e, Baran ve Dilan'ın arasını açmaya mı geliyor, kim bu kadın falan diye düşünüyor ama biz aileden biri olabileceğini, belki de Baran'ın kuzenidir e, ya da Azade'nin yeğenidir. E, yurt dışındaydı ve e, Türkiye'ye geldi. Bir süre orada burada kalacak. Ancak e, Dilan ilk aşamada onu kıskanabilir. Hani hep diyorduk ya Dilan'ın Baran'ı kıskanacağı sahneler, işte üniversitede belki kız arkadaşları Baran'la ilgili güzel şeyler söyler ve Dilan da onu kıskanır diye düşünmüştük. Muhtemelen bu yeni gelen akraba e, Dilan'ın Baran'ı kıskanmasına sebep olacak. Tıpkı Metin Hoca'daki yanlış anlaşılma gibi bu sefer de Dilan Baran'ı yanlış anlayacak. Yani Baran ve bu kız arasında bir şey varmış gibi düşünecek Dilan. E, Valla biz bu Sena meselesinde şöyle söyleyeyim, hani e, gerçekten e, Sena'nın e, artık e, Cihan'la alakalı bir şekilde bunun adının konması gerektiğini düşünüyorum ben. E tabi Sena'nın önümüzdeki bölümlerde karşılaştığı o garson arkadaşı yüzünden başı belaya girebilir. Çünkü Antalya'da beraber okumuştuk, hatırlamadın mı dedi. Demek ki o çocuğun hala Antalya'da bir bağlantısı var. Belki de e, burada üniversite okumaya gelmiş ve e, çalışıyor.
E, ancak Antalya'da e, yine bağlantıları varsa ve Sena'nın babasına ulaşırsa, daha doğrusu babasının kulağına bazı şeyler giderse bu durum Sena ve Cihan açısından ciddi sıkıntılar çıkaracak. E, bakın burada e, Baran e, yine elinde yüzüğüyle e, odada, işte başka şartlar altında karşılaşsaydık, e, bu şekilde değil de e, başka şekilde karşılaşsaydık nasıl olurdu diyor kendi kendine ve Dilan bunu duyuyor. E, biz Dilan ve Baran'ın artık aşklarını birbirlerine haykıracağını düşünmekteyiz. Yani ikili e, ikisinin de e, birbirine olan aşkını anlayacak ve e, önümüzdeki süreçte artık e, aşklarını itiraf edip daha güzel, daha mutlu bir, yani daha güzel sahneler göreceğiz. Ancak artık Dilan'ın da kıskandığı sahneleri göreceğiz. Bakın işte bu gelen kız elinde valiziyle, çok da güzel bir kız yani hani ama sanki böyle benziyor yani onların ailesinden biri. Elinde valiziyle geldiği için de hani aileden biri olduğuna kesin gözüyle bakıyorum. Fakat Dilan onu kıskanacak ve Baran'ın Dilan'ın Baran'ı kıskandığı sahneler güzel olacak. Bakalım neler olacak, yorumlara yer vermek istiyorum. Sena'nın korktuğu başına geldi. Ee, yazık oldu Gül'e. Ne hayalleri vardı. Kızın Cadı Derya yine yaptı yapacağını. Dilan Baran'a o kız, Dilan Baran'ı o kızdan kıskanabilir. Ben Kırgızistan'dan çok güzel hepsi. Derya ona ait olan sözleri Dilan'a söylüyor. Sanki Azade yılanından başka onu o konakta görmek isteyen var. Çok haklısınız. Dilan e, ben sizden değilim dedi. Çünkü Karabeylerin o evinde iyilik görmedi. Özünü yabancı gibi hissetti. Ancak Baran abimiz hep Dilan'ı e, her zaman korumuş. Allah razı olsun. Azade yaptı yapacağını, Derya'ya soktu yine Baran'ın davetine. E, Azade konakta olmaması gerekiyor. Azade konaktan gitsin diye düşünüyorum. Yoksa kızın arkadaşları yanında rezil eder. Selamlar abi. Baran ağamız çok fırsatçı. E, her fırsatta Dilan'ın saçına, eline, beline, hatta nefesine bile dokunmaya çalışıyor. Harikasın Baran ağa demiş. Azade öğrenmez umarım. Baran öğrensin. Baran öğrenirse meraklı olur. Ee, şeyden bahsediyor. Berivan'ın kızı olduğu gerçeği. Selamlar abi. Cihan bir aile tablosu çekirdek diyor. Derya kenardan bakan olur inşallah. Ne yazık ki Derya da giriyor resme. Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar. Allah'ım o kadar tatlı tatlı bakıyorlar ki birbirlerine. Çok güzel. Baran ve Dilan'ı çok seviyoruz. Nasıl İngilizceye çevirebilirim demiş yabancı bir arkadaşımız. Otomatik çeviri yapabiliyorsanız çevirebilirsiniz. Başka yolu yok. Dizi çok güzel fakat sizden çok hayış edirem. Senaristler Derya'yı diziden çıkarsın. Adamı sinir ediyor. Hasta düştük demiş. Ben de severek izliyorum. Çok güzel. Ee, Yılan Derya Cihan müzikaline kim davet etti onu? Ne yazık ki Azade.
Berde'den izliyorum. Bu dizi beni hasta etti demiş. E, güzel bir emoji göndermiş bir arkadaşımız da. Eğer dediğiniz gibi olursa Dilan Berivan'ın kızı çıkarsa dizimizde çok şey değişebilir. Dilan'ın suçsuzluğu ortaya çıkar. Üzerindeki katil damgası silinir. Açıkçası kafam da karışmadı değil. Acaba Seyit Berivan'ın ilk sevdiği mi? Eğer öyle olursa her şey sil baştan değişecek. Bu durumda Dilan boş yere mi bu kadar acı çekmiş olacak? Sizler de bildiklerini yazarsanız daha iyi aydınlanmış olur. Estağfurullah ama yani biz de sizin gibi düşünüyoruz. Dilan uzatmasın. Ee, Deryasız olmuyor mu? Ayten Hanım'ın mezarı yanında duran Baran Dilan'a dediği söz bundan sonra senin yerin benim yanım. Ee, Dilan kızım Karabeysin. Derya yılanına bakma. Dış kapının dış mandalı Azade yılanı kötülük yapacak. Baran Dilan'ı koru. Çok güzel ve başarılı bir akşam. Baran Dilan çok hoş bir çift oldular. Azade'nin de dahil olduğu rolün yanında sadece Derya ikili tatile gönderilecek. Doktor Metin'in karısı gelmeli. Kocası Dilan hakkında iyi konuştuğundan yabancı bir yorum ama biraz garip bir çeviri olmuş. Bu dizide Baran'la Dilan'ın sevgisi öyle hayallerde olur, gerçek olmayacak mı? Biz gerçek sahneleri görmek istiyoruz. Baran Dilan ne vakit birbirlerini sevecek, e, seviyorum diyecek. Aman Allah'ım, Derya konağa mı geldi? O sahne hayal çıktı rüyaymış. Yüzsüz Derya Dilan'ın yanında ne işi var? Umarım Baran o bilekliği Dilan'a verir ve Baran'ın Derya'ya olan tavrı hiç değişmez. Baran Azade'ye de Derya'ya da haddini bildirir. Keşke Derya'nın banyoda Dilan'a söylediklerini duysaydı. Dilan en kısa zamanda duygularını kabul eder de Derya'ya haddini bildirir. Azade bilekliği yok etmez edemez. İnşallah Baran o yüzüğü parmağından çıkarmaz. Baran Dilan'ın arkadaşlarını çağırır konağa ama başka bir eve çağırır. Derya ne yaparsa yapsın başaramayacak demiş. Baran Dilan mutlu olsunlar. Fırat Gül ne kadar barışacaklar yeter. Gül'le Fırat çok tatlılar. Berivan'ın kızı olsun güzel olur. Dilan Baran sevgili olsun. Ben anlayamadım. Ee, Dilan, Dilan kimin kızı? Ee, Hira'nın babası nerede? Öldü mü yaşıyor mu? İnan e, ben sana benziyor. Baran Dilan'ın bilekliğini versin. Kötüler cezasını çeksin. E, bildiğim şey Dilan e, kim? E, Dilan kimin kızı demiş yine başka bir arkadaşımız. Upuzun bir yorum var. Dilan Berivan'ın kızı olsun. E, artık Baran Dilan mutlu olsun. Sözde eczacı, eczacısın, biraz kendine gel, bu kadar da ezdirme kendini. Berivan'ın kızı olursa yazık, Azade'nin yeğeni olmuş olacak. İnşallah Berivan teyzenin kızıdır. O kadar güzel anlatıyorsun ki sabırsızlıkla gözlüyorum Azerbaycan'dan. Az- Azade'den nefret eden var mı benim gibi? Ee, yine İngilizceye çeviri istemiş başka bir arkadaşımız. Dilan da susmasın, çok sıkıldık. Aynı yemekte Derya da var. Neresi muhteşem? Artık yorumculara da inanmıyorum. Deryasız olmuyor mu? İnşallah Dilan Berivan'ın kızı olur demiş yine başka bir arkadaşımız. Yorumların sonuna geldim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz paylaşarak bana destek vermeyi unutmayın. Yarın ve ertesi gün yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.